Evet arkadaşlar, ben Kıvanç. Bugün sizlerle, evet, bugün sizlerle arkadaşlar Nintendo Switch'e yeni bir um, cihaz aldım. Protective Kit diye yazıyor. Şöyle kabartmalı değişik bir şey yapmışlar. Biraz kabartmalı. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Dobe firması üretiyor bunu. Bu arada size ya, e, ters gözükebilir. Çünkü çok iyi çekemedim heyecandan. Şimdi bayağı güzel böyle böyle şeyler falan taşıma falan yapmışlar. Şimdi içine bakmadan önce arkasına bir bakalım. Eşya çat, eşya taşıma çantası şöyle bayağı bayağı dolu ve bunların hepsi iki yüz lira. Arkadaşlar yanlış duymuyorsunuz. Bunların hepsi iki yüz liraya aldım arkadaşlar. Trendyol'dan almadım. üç yüz liraydı <laughs> Trendyol. Hepsi buradan aldım ama biraz yavaş geldi. Bir iki gün gecikti. Ama bir şey değil. Tabii ki ben çok heyecanla bekledim. Şimdi baksana adamlar şey ya, Nintendo Switch koymadıkları şey koymuşlar buraya. Bant koymuşlar. Şimdi bunu açmak için hazırlıksızım. Ay Kıvanç, ay Kıvanç. Bekleyin arkadaşlar, bir bıçak alıp geliyorum ben. İki dakika bekleyin. Anneciğim. Kesen bir bıçak getir. Kesen bir bıçak getir. Getirir misin? Bir bıçak getir. Tamam, videodayım. Adamlar şey Nintendo Switch'in yanına şey koyuyorlar ya, bağlama, yapışkan. Onu koymuşlar ya. Onu keseceğim. Evet arkadaşlar, muhabbet ede ede gel. Evet, devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz kameramı uzaklaştırıyorum ki daha iyi görün. Şimdi alet şöyle büyüklüğüne bir bakarsak. Ve bu arada çok heyecanlıyım. Şöyle büyüklüğüne bakarsak bir, bir buçuk gibi. Yani benim ölçüme göre. Hadi bismillah, şu an bıçağı getirdim. İnşallah bir yerlerimizi keser. Şuradan dikkatlice açmaya çalışıyorum çünkü artık pahalı öyle aletler. Hmm. Tamam, açtım. Adamlar vallahi Nintendo Switch'e böyle bant koymuşlar diye. Dobe firması, sevdim seni. De biraz yavaş gönderdim ben gülüm. Biraz yavaş gönderdim. Neyse hadi bakalım. Şöyle. Dın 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 dın. Dın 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 ra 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 Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Ve arkadaşlar şöyle içinde güzel bir pakete sarılmış şeyler var. Evet, şöyle açalım. Arkadaşlar mükemmel bir dokuya sahip. Başka bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar gerçekten dev gibi. Dev gibi lan. Bu ne? İki elim sığmıyor buna. Bu ne lan? Kafam kadar neredeyse. Baksanıza. Kafamdan daha büyük bak. Şöyle. Kafamdan daha büyük. Bu poşeti sevdim. Poşet güzelmiş. Güzel dokuluymuş poşet. Şimdi arkadaşlar biraz böyle değişik bir dokuları var buralar. Masada böyle dursun diye. Taşıma kolu var. Taşıma kolu var. Ee, şimdi şöyle çok kaliteli. Allah'ım. Allah'ım yarabbim neler yaratıyorsun. Açtım. Arkadaşlar ben şimdi geliyorum. Buradan çekemeyeceğim için değişik bir kamera modunu alacağım. Evet. Evet. Gözler mutlu. Kıvancın yüzü bazen mutlu. Şimdi çok güzel bir dokusu var. Onu söyleyebilirim. Taşıma çantası böyle böyle kopmuyor falan. Çok güzel yapmışlar. Şimdi içini açmaya başlayalım. Böyle size göre açacağım. Açılmış. A, aç. Bunun içi açıkmış lan zaten. <laughs> Evet, şöyle Joy-Con'lar koruyucu var. Bunu ama çok kullanmayacağım ben. Şöyle bir tane daha Joy-Con koruyucu var. Bunu da zaten kullanmayacağım dedim. Şimdi bizim için önemli olan şey, çok pardon, çok çok pardon. Çok pardon, çok çok pardon, çok pardon. Şöyle bir tane ekran şeyi koruması var. Şöyle ekran koruması benim için en önemli şey. Bunu silecekleri nerede? Sorması ayıp. Sorması bence hiç ayıp değil. Bunun silecekleri nerede? Tövbe estağfurullah. Tamam, bu ekran şeyi. Ha, şurada lan galiba. Bakayım. Yok, bu koruyucu. Ah. Heh ya. <laughs> Sizin yapacağınız işi bak. Şunun içine koymaları lazım. Bak. Şunun içine koymaları lazım da şeyi koymuş adamlar şuraya ya. Şuraya koymuş. Burada ekran şey. Sizin yapacağınız işe ben. Şimdi Çok güzel olmuş dediğim gibi. Ya korur mu korur. Onu söyleyeyim ben sana, söyleyeyim onu. Çok güzel yapmışlar adamlar, bildiğiniz. Yapmış adamlar gerçekten. Çok güzel bir dokusu var. Onu da söyleyebilirim. Şimdi şöyle. Ee, kullanmayacağım bir şey daha sanırsam. Nasıl bir açalım. Adettendir. Şöyle bir şeyler var. Ha, bu şey silikon koruyucu falan. Ben bunları takacağım arkadaşlar. <laughs> Kullanmayacağım şeyi sonra takacağım diyorum ya. Ne değişik insan. Şöyle bir poşet daha. Şöyle arkadaşlar çok ilgimi çekmedi bunlar. Şimdi şöyle koyabiliriz. Ha, burada bir tane koruyucu var. Kaçmış yana. Bebeklerim benim. Şöyle joystickler var. Yani çok kullanır mıyım? Bence kullanırım. Şöyle U S B kablo koruyucusu falan var. Yani bunları, ha şunu kullanırım mesela, joystick şeyi. Bunun mesela bir tane daha var bundan sanırsam. Aynı mı? Aynı. Bak bunları takacağım. Şu joystick koruyucuları. H D M I koruyucu falan çok gerek yok. C D koruyucu hiç gerek yok. Hmm, şöyle bir dokuya sahip bu da. İkinci Joy-Con koruyucu. Tamam şöyle yani. Şöyle velasın şöyle. Bir tanesi yere düştü sanırsam. Şöyle arkadaşlar şöyle koruyucular var. Bir de şöyle silikonlar var. Silikonları yani kullanırım. El için rahat mı? Yani rahat. Yani şu anda takmadığım için öyle abidik gubidik kötü gözükebilir ama güzel. Ben bunların videosunu seyrettim. Şimdi şöyle biraz burkulmuş ama bir şey olmaz. Şöyle şeyler var. Burası burkulmuş, bir şey olmaz. İçindeki şey önemli. Arkadaşlar bu arada Nintendo Switch'e uyumlu şeyler gördüğünüz gibi. Velhasıl böyle. Evet, sabahtan beri bekliyorum heyecanla. Ha, şuraya bir şey düşmüş demiştim. Aynen. Şurada da bir şey var. Tamam, silikon koruyucuların birkaç tane daha düşmüş. Hadi videoyu kapatıyorum, hadi bay bay.